Evet, Pelin Hanım'la ilk dersimdeyiz. Pelin Hanım da bize bir vesile oldu. Neydi ismi? Erhan. Evet, Erhan'la tanıştırdı. Erhan hocam siz beni hatırladınız mı? Ben de tanıyacağım, tanımayacağım falan.
2016 yılında, aynen 2016 yılında öğrencinizdim siz.
2016'da öğrencim ve 2006'da ehliyetini almış yani.
Evet.
Düşün ya, 6 yıl geçmiş aradan yani. Gerçekten çok merak ettim. O zamanlar dersi nasıl verdik falan filan. Nasıldı dersimiz o zaman Erhan?
Vallahi hocam çoğu
Sinyal mi vereyim?
U dönüşü yapacağız.
taktikleri siz öğretiyorsunuz o zaman bize. İşte L park olsun, normal park olsun.
Evet, debriyajı tam bastı.
Kelebek camından aynen kelebek camından işte Dubai'ye denk getir falan taktikler. Güzel.
Taktiği verdik de az önce yırtıyordun trafiği yalnız. <laughs>
Ay ben bir şeye basmadım şu an.
Ya o biraz
Tamam, bas.
Hocam siz basıyorsunuz.
Ben bastım, basmadığım için. Evet. Şimdi birinci vitesi al.
Ay dedim bulamadım.
Aldın, tamam. Şimdi yarım debriyajla döneceğiz. Biraz debriyaj çek. Çek, çek, çek. Çek, çek, çek. Şuradan U dönüş yapıyoruz şimdi. Yarım debriyajla. Gaz vermeden dönüyoruz. Çevir. Çevir, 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 çevir. Çok güzel. Toparla hemen direksiyonu. Bak şu an hala debriyajı bırakıyorsun şu an. Araba hala gidiyor gördüğünüz gaz vermeden.
Evet. Vereyim mi?
Şimdi gaz ver.
Sağ sinyal vereyim.
Sağdan gidiyoruz, evet. Yalnız bir şey söyledin az önce. İlk tanıştığımızda. Dersler nasıldı falan dediğimde dedi ki hocam ben araba sürmeyi biliyorum. Sola geç. Araba sürmeyi biliyordum ama çaktırmadım dedi. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın Erhan?
2 dakika geçmedi, 2 dakika, 2 dakika geçmeden anladınız hocam. Basket oğlum <laughs>
Evet, gazı bırak. Debriyaja bas. 2 ile gidelim. Pelin iki muhabbet ettirmedin bizi ya şunu.
Kandıramadım hocam.
Ne?
Normal sıra. <laughs> Evet.
Kandıramadım yani hocamı. Hocam bayağı adam yılların şeyi tabii. Almıyor
Böyle bir aday portföyümüz de var mesela. Bazı adaylar şimdi duyuyorlar şimdi sağdan soldan diyorlar ki işte bildiğini söyleme yoksa şey yapmazlar, hani ders vermezler diye böyle bir düşünceyle geliyor. Araba sürmesini bilse de bize diyor ki hocam ben bilmiyorum ya, sıfır ben debriyaj ne ya falan. <laughs> Evet, Erhan da öyle yapmış. Sabahki adayım da öyleydi. Volkan'a buradan selam yolluyorum. İşte hocam hiç trafiğe çıkmadım falan filan. Bir oturur oturmaz koltuğunu ayarlıyor bir ayna. <laughs>
Koltuk geri yapıyor falan.
Evet, tamam dedim Volkan, devam et. Çok güzel ya. İşte 6 yıl sonra adayımızla karşılaşmak da çok güzel. Bayağı eskimişim ben ya.
Hocam özellikle zaten ben sizi isminizi duyar duymaz Pelin'e de sorabilirsin. Özellikle ben sizi istedim.
Sinyal ver.
Maşallah.
İsminizi duydum. Resmi var mı dedim. Videosu var falan dedim.
Evet, Pelin de ortalığı yıktı.
Tamam.
Ben illa Serdar hocamla çalışacağım dedi.
<laughs> Biliyorum hocam.
Ne?
Benden duyunca çünkü ben dedim ki Serdar hocam başkası gitmeme gerek yok.
Sağ olun. Çok sağ olun ya. Biz ya işte gördüğünüz gibi yani işimizi yapıyorsak en iyi yapmaya çalışıyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Çünkü işimiz çok sorumluluk gerektiriyor.
Evet.
Çünkü trafiğe çıkacaksınız.
Debriyaj.
Trafik ortamı da Türkiye'de böyle çağdaş memleketler gibi değil yani.
Değil.
Bir özellikle Samsun'u yani Samsun'da trafikte sıkıntılar var. Düz gidiyoruz. Düz. Şöyle düz gidelim.
Samsun'da bayağı bir istemediğimiz durumlar. O da neden kaynaklanıyor? Eskiden eski şoförlerin çok iyi eğitilmediğinden.
Aşırı.
Yani mesela şimdi ben Erhan'a mesela birkaç tabela soracağım şimdi. Hemen çat diye söyleyecek şimdi bizden eğitim aldığı için.
Söyler hocam, sıkıntı yok.
Vay, çok güzel. Şimdi az bir dakika bekleyelim. Şimdi mesela şu tabela nedir mesela Erhan? Görüyor musun? İleride sağda.
İleriden yol diyor daralacak diyor.
Nasıl daralacak? Sağdan mı soldan mı?
Sağdan sola daralacak.
İki taraftan değil mi?
İki taraftan.
Harikasın. Peki şu sarı siyah tabela nedir Erhan?
Neredeki hocam tam göremiyorum.
Şurada. Şu.
Şu sarı siyah soldakini mi diyorsun?
Hı.
Hocam ona baktım, onu hatırlamıyorum.
Ya o çok önemli bir tabela. O bize refüj başı yön levhası o. Mesela refüj var, bize yön veriyor.
Ha, refüjün başı. Anladım.
Yani kırmızı ters üçgeni söyle yeter yani.
Kırmızı ters üçgen. Tali yoldan çıkış değil mi?
Bravo işte ben. Bunu mesela dolmuşçu otobüsçülere bile soruyorum. Onlar yani bilmiyor. Derste anlatıyorum ya. Ters üçgen. Normalde park tabelasından sonra şehir içinden çok olan tabela ama aday şoförler, eski şoförler çok bilmiyor.
Tali yol tabelası.
Mesela dolmuşçu 100 kez geçtiği yerde gösteriyor. Aa, buraya tabela koymuşlar. Hocam ters üçgen <laughs> yıllardır var.
Hocam yıllardır geçiyorum daha buradan bilmem lazım yani.
Artık onun içine şey koymaya başladılar artık. Yol ver yazıyor artık içinde.
Yazıyor, bizim oradakilerin hepsinde yazıyor.
Yani tali yoldan çıkıyorsun, karşılaştığın araca yol vermen lazım. Eğer şimdi sürücü o ters üçgene dikkat etmeyip yola çıksa, kaza olsa ne kadar kendini haklı olarak görse de asli kusurlu oluyor.
Bir de ondan sonra da şey diyor, ben sağdan geldiğim için geçiş hakkı benim diye de kendini savunuyor genellikle.
Aynen.
Ama tabelanın olduğu yerde geçiş hakkı yok tabii.
Aynen. Aynen. Bunlarla ilgili videolarımız var.
Tabelanın olduğu yerde.
Fren mi?
Evet Erhan kardeşim. Şeyi merak ediyorum. Sen 2016'da ehliyet aldın. 6 yıl oldu.
Evet.
Aldığın eğitim trafikte işine yaradı mı yani?
Yaradı tabii ki yaradı ama şöyle dediğiniz gibi hani bilmeyen sürücüler için sorun teşkil ediyorduk ya onların tarzına göre ama tamamen kurallara ve polise veya trafikteki ahlaka göre verdiğiniz eğitimler tam.
Evet.
Yapılması gereken yerler, yapılması gereken işler.
Bu arada benim araç geçiyor. Bak Loçki. Biliyor musun bu araçları?
Dacia.
Ha, Dacia Lodgy.
Logan'ı biliyorum da Doşki'yi yeni gördüm.
O efsane. 7 kişi. Videosu yakında geliyor.
Artı 2.
Videosunu çekeceğim. Tanıtım videosu.
Artı 2 var mı onlarda hocam?
Ne?
Artı 2 var onlarda.
Var. Aha. Hususi. Çok şey, Doblo'dan uzun. <clears throat> Neyse. Evet. Ne diyordun? Tam anlayamadım. Ne demek istedin 6 yıldaki trafik hayatında?
Altı trafik hayatında sizin verdiğiniz özellikle park veya geri geri çıkışlar veya L park olsun verdiğiniz taktikler sayesinde daha rahat çıkıyorum. Hani mesela
Sen sınavdayken o zaman da vardı değil mi? L park, geri parklar falan.
tabii L park vardı benim zamanımda.
Evet.
Hatta belli mesafe geri gelip şeridin üzerinde durma falan da vardı benim zamanımda.
Evet, aynısını yapıyor zaten. Demek ki.
O zaman öğrettiğiniz işte dubaları araba yerine koyuyor.
2016 bu işlerin miladı zaten. 2006'da başladı bu işler.
Mesela ehliyet sınıfları da 2006'da değişti.
O kadarını bilmiyorum hocam.
Biliyorsun. Mesela eskiden E sınıfı vardı, kalktı. C oldu, D oldu.
Ha evet. Stajyer ehliyet muhabbetinden sonra değil.
Sen ona yetişmeye çalıştın herhalde biraz, değil mi?
Yetişemedim onlara ya.
Yetişen stajyer mi oldun? Bak işte 2006'da başladı.
Stajyer oldum ben. Puanım düşüktü benim de.
Yaştan dolayı mı geciktin?
Ya aslında aynen ben direkt 18 yaşıma girer girmez zaten ehliyete koştum da yetişemedim aynen.
Yetişemedin, evet.
Yetişemedim aynen.
Peki o 2 yılda stajyerlikten dolayı sıkıntı yaşadın mı herhangi bir şey?
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bizi çok korkuttular. Yok işte yanında bir olmadan araba kullanamazsın, şehir dışına çıkamazsın. Alakası yok. Ankara, İstanbul, Bursa kafama göre gittim gezdim.
Evet, yani stajyerken aldığınızda o geçici ehliyeti Türkiye dünya turuna çıkabilirsiniz.
Tabii.
İlla yanınızda biri olmasına gerek yok. O bir hurafe. Başka peki trafikte nasıl, var mı herhangi bir sıkıntı yaşadın mı? Kazadır, şudur budur.
Ya şükürler olsun bir kere yaşadım. O da dururken gelip vurdular bana. Motor vurdu. Kaçtı gitti zaten.
Ha, sana vurdularsa sıkıntı yok yani.
Bana vurdular. Şükürler olsun ben kimseye bu zamana kadar Allah.
Mesela geçiş hakları kurallarını falan anlattık o kadar. Onları kullanıyor musun mesela?
Şöyle ilk başlarda
Kontrolsüz kavşağa girdiğinde sağdakine yol veriyor musun? Dönüş yaparken düz gidene yol veriyor musun?
bir aralar kullanmıyordum. Kendi başıma birkaç kere gelince aşırı sinir olduğumu fark ettim. Dedim ki sonradan gerçekten trafik ahlakı önemli çünkü insanın başına sıkıntı açabiliyor. Sen nazik olmaz zaman karşı taraftaki insan daha da serseri biri çıkabiliyor. Başına sıkıntı alabiliyor.
Erhan, mesela biz o kadar anlattık. Mesela şehir içi azami hız limiti 50. Genelde de 50 ile de şehirde gidilir mi, hız mıdır falan diyor ama biz neden 50 olduğunu anlattık çoğu adaylarımız derslerimizde.
Evet.
Dedik yani bu rakamlar rastgele rakam değil.
Değil.
İstatistiki rakamlar bunlar. Erhan, bu kaza riski artıyor dedik. Sen kurallara uyuyor musun kardeşim?
Kesinlikle uyuyorum çünkü hani birkaç kere tehlike atlattım. Hani bir insana vurmak, bir canlıya vurmak, maddi hazırlık kazayla arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Sonra gerçekten son pişmanlık o zaman hiçbir işe yaramıyor. Olduktan sonra.
Evet diyorlar yani işte mala gelsin cana gelmesin olayı değil mi?
Tabii tabii aynen öyle hocam. Kesinlikle kurallara uymadığın sürece sıkıntı çekersiniz yani.
Evet. Erhan'cığım vallahi çok memnun oldum görüştüğümüze. Bundan sonra herhalde ilk ders olduğu için bayağı görüşeceğiz.
Görüşürüz hocam inşallah. İnşallah inşallah Allah razı olsun.
Yine böyle sohbetin de çok güzel. Bunlara devam edelim.
Allah razı olsun. Sizin de öyle.
Devam edelim. Herkese iyi çalışmalar. Pelin Bey, <laughs> pardon, Pelin Hanım. Başarılar diliyorum. İlk derse göre gayet iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Güzel, kontrollü gidiyoruz bayağı. Senin var mı soracağım bir soru?
Yok.
Tamam. Soru da olursa cevaplarız.
Size bıraktım. <laughs>
<laughs> Evet, herkese iyi günler. Evet Hava Hanım, sorunuz mu vardı? Buyurun.
Her daim sorumuz var.
Evet, soruya da.
Şimdi yokuştan aşağı inerken debriyaja bir anda bastığımızda araba bir anda neden hızlanıyor?
Evet. Rampa aşağı inerken debriyaja bastığında araba neden hızlanıyor?
Evet.
Çünkü rampa aşağı inerken debriyaja bastığında arabayı boşalmış gibi oluyorsun. O yüzden bir de rampa aşağı indiği için tabii yer çekimi kuvvetinden dolayı hani bisiklet sürerken de hani saldığın zaman arabaya girer.
Mantık olarak.
Hani arabayı debriyaja bastığında boşalmış gibi olduğu için araba kendini bir anda salıyor. O yüzden debriyaja bastığında bir yandan azar azar da frenle desteklemen gerekiyor. Tek sebebi bu ya, bu yani. Başka sorun var mı?
Teşekkür ederim. Yok hocam.
Tamam.
Kaldınız sınavdan Göktuğ Bey.
Değil mi?
<laughs> Kemer yok, telefon konuşuyor. Ya ne adaylar var gördüğünüz gibi.
Olur hocam öyle.
Olur hocam, tabii olur. Evet, ne diyordu?
Komisyon pedallara müdahale ediyor mu sınav esnasında?
Sınav esnasında. Komisyonlar sınav esnasında pedallara kesinlikle müdahale etmiyorlar. Eğer müdahale edecek bir durum olursa sınavdan kalıyor.
<laughs> Hocam çok şey yaptı.
Yani gerçekler. Gerçek.
Aga be.